Merhabalar, ben Onur. Bugün itme momentumda momentumun korunumu üzerine yaptığımız bilardo temalı deneyi sizlerle paylaşacağım. İlk deneyimiz momentumun aktarımı. Gördüğünüz kütleleri aynı iki top duran haldeyken ikisinin de momentumu sıfırdır. Çünkü MV'lerindeki V'leri sıfırdır. Istakayla beyaz topa vurulduğunda topun hız kazanmasıyla bir momentum da kazanır. Beyaz top siyah topa vurduğunda siyah topa bir itme uygular ve bu itmeyle beyaz top tüm momentumunu siyah topa aktarır. Yani V hızlı MV momentumlu beyaz top çarpışmadan sonra 0 V'li 0 MV'li iken siyah top V hızlı MV momentumlu olur. Şimdi ise bir önceki deneyimizi daha çok top ekleyerek yapalım. Bu deneyimizde soldan gönderilen topumuz ilk baştaki top çarptığında tüm momentumunu aktarır. Çarptığı top da hemen sağındakine ve o da hemen sağındakine diye giderek momentumlarını aktarırlar. Son topa gelindiğinde ise en sağdaki top momentumunu bir başka topa aktaramadığı için sahip olduğu tüm momentumla hareket eder. Şimdi tek boyutta esnek çarpışma yapalım. Kütleleri aynı, hızları farklı olan bu topları esnek bir şekilde çarpıştırırsak ikisi de hızlarını koruyarak geldikleri yönlerin aksi yönde hareket edecektir. Soldaki gelen hızlı top sağdan gelen yavaş top çarpışma sonrası yavaş bir şekilde geldiği yönün aksi yönde hareket edecektir. Şimdi aynı deneyi bir top daha ekleyerek yapalım. Bu deneyde ıstakayla beyaz topa vurduğumuzda tüm momentumunu çarptığı kırmızı topa aktarır. Kırmızı top ise lacivert topa, lacivert top ise momentumu yönünde çarpacağı başka top olmadığı için momentumunu aktaramaz ve V hızıyla gelen top ve V hızıyla lacivert topu harekete geçirtir. Son olarak bu konuyu bilardonun açılışıyla gösterelim. Burada işin biraz matematiğine inelim. 15V ile gönderdiğimiz beyaz topumuz 15 top bulunan üçgene çarptığında tüm toplar her bir tarafa dağılır ve beyaz top momentumunu tüm toplara çarpışmanın açısına göre belirli değerlerde aktarır. Burada bilmemiz gereken 15 MV'lik momenti her biri M kütleli bu 15 topa aktardığımızda tüm topların momentumu toplamı 15 MV'ye eşit olmalıdır. Tüm kütleler eşit olduğuna göre üçgen dilimindeki dağılan topların her birinin hızını toplarsak bize 15V'yi verecektir.